La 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 la. Dişlerimi fırçalayacağım. Da da da. Da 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 da. Ha? Anne!
Peppa kızım, ne oldu?
Anneciğim, <laughs> dişim ağrıyor. <laughs>
Sanırım seni dişçiye götürmeliyiz. Gel Peppa.
Anneciğim, ben çok korkuyorum.
Kızım, korkacak bir şey yok.
Merhaba Peppa, merhaba anne domuz. Evet, kimin dişi ağrıyor?
Ah, Peppa'nın. Onu bir muayene edebilir misin Nicole?
Çok korkuyorum, istemiyorum. Acıyacak işte. <laughs>
Hayır Peppa, korkacak bir şey yok. Bak, burada bir oyuncak setim var. Bunun yardımıyla sana neler yapacağımı gösterebilirim. Bak, bu Ali. Şimdi Ali'ye diş yapacağım. Ondan sonra da dişleri nasıl tedavi edeceğimi göstereceğim sana. Burada kalıbım var. Şimdi beyaz oyun hamuru lazım. Dişlerden bir tanesi daha büyük. Bu azı dişi. Dişlerimize iyi bakmadığımızda, mesela çok şeker yiyip fırçalamadığımızda dişlerimizde çürükler oluşur.
Ben de şeker seviyorum. Ama ben dişlerimi fırçalıyorum. Hatta çoğu zaman günde 2 kez.
Peppa, dişlerimizi günde en az 2 kere fırçalamalıyız. Yoksa çürükler oluşur ve dişimiz ağrır. Böyle çürükleri bir aletle, hatta ucu dönen bir aletle temizleyebiliriz.
Oo, peki bu acımıyor mu?
Peppa'cığım, çürük çok derin değilse acımaz. O yüzden dişlerin ağrımasa bile yılda 2 kere gelip muayene olman gerekiyor. Çürükleri temizlediğimizde böyle delikler oluşabiliyor. Onları dolguyla dolduracağız. Gördün mü Peppa? Bu çok basit bir işlem. Hazırsan seni muayene edelim.
Hop.
Ağzını aç Peppa'cığım.
Aa.
Bakalım. Evet. Küçücük bir çürük görüyorum. Onu temizlemek kolay olacak.
Tamam, hiç korkmuyorum. Aa.
Aferin Peppa. Arkadaşlar, umarım siz de yılda 2 kez dişçiye gidiyorsunuzdur. Görüşürüz.